Şimdi hep beraber aynı masada oturup başkanımızla dertleşip Esenyurt'un sorunlarına, sıkıntılarına beraber göğüs gereceğimizi düşünüyorum.
Herkes bir fikrini ya da ürününü koyacak ortaya.
Taraftarıyım. Yani olursa daha iyi olacağını. Çünkü halkımız daha bilinçlenirse böyle durumlarda daha nasıl idare edeceğini daha iyi olacağını düşünüyorum.
İki tane artık sorun dersiniz, talep mi dersiniz bilemeyeceğim. Öncelikle eğitimde yaşanan aksaklığın hani durumun farkındayız. Tabii sizlik de bir durum yok.
Yürekten inanıyorum, Esenyurt Türkiye'nin en renkli, en keyifli, en keyifli ilçesi olacak. Bak göreceksiniz bunu. Bunu beraber başaracağız. Ve en çok sizi mutlu eden şeyleri yapacaksam mutlu olurum. Beraber irade koyacağız. Birlikte ne yapacaksak, ne istiyorsak birlikte kararlaştıracağız. Bu doğrultuda çalışacağız. Çözebildiğimiz kadarını çözeceğiz. Tamamını çözmemiz sorunlarımızın mümkün olmayabilir ama bir bölümünü çözemiyoruz diye çözebileceğimiz bölümlerden de vazgeçmeyeceğiz. Evet, gri bir kenti renkli bir kente çevirebiliriz hep beraber. Çok değerlisiniz. Çok değerlisiniz, çok kıymetlisiniz. Bunu asla unutmayın ve birlikte çözemeyeceğimiz hiçbir sorunun da olmadığını düşünün. İyi ki varsınız. Teşekkür ediyorum. Teşekkürler efendim. Çok teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Hoşça kalın.